V Rising'in yeni bölümünde. Efendim neler oldu? Neler? Neler oldu? Ben de söyleyeyim. Biraz demir farmı yaptık. Biraz demir farmından sonra elimizdeki silahı yaptık ve elimizdeki silahla beraber şu afet taşı kolyeyi yaptık. Yaptığımızdan itibaren şu iki boss'umuzu kesince 47 leveldeki şeylerimizin çoğunu açtık ve ilk bunu kestik tabii ki de. Bunu yapıp ardına gidip şeyi kestik, yaşayan ölü general Kirigi ve Orağı açtık ve yukarıda bakalım neler istiyor Orak ve neyler için güçlü, onları hemen bakalım bir. Evet, baktığımızda Orak burada yok. Nerede? Ha, burada. Yaşayan ölülere karşı, yani iskeletlere karşı %25 hasar vermek için bu orağı kullanacağız bundan sonra. Mecbur yapacağız. Yani efendim diğeri ve daha fazlası videomuzun içinde. Evet. İki bölüm arasında ne yaptık? Gösterdim mi bilmiyorum. Üst tarafı düzenledim. Bu tarafta artık oda gibi. Genel olarak. Bura bir ayrı oda. Şura bir ayrı oda. Ondan sonra başka başka başka. Şu oda mahzen odası oldu. Yani zindan odası oldu. Ondan sonra aynen şurada iki tane var. Bir tane 81 serseri almıştık zaten. Orayı bir değiştireceğiz. Burayı taşıdık. Ha yok, taşımadık. Tamam. Hizmetkar ne getirmiş? 500. 1250. 4 tane şey güzel. Genel olarak şey için göndermiştik biz bunu zaten. Bakır için göndermiştik. Demir olan yere göndermemiz lazım. Şimdi ben şey yapsam. Burada mesela burada var bir yer. Şimdi bu bölümde umarım kesebilmeyi planlıyoruz ama umarım. Ha, demir ocağını yapacaktık. Dur, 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 dur. Unuttuğumuz, yapmadığımız 1500 tane şey getirmiş. Güzel kanesansı getirmiş büyük. Ver. Tamam. Şimdi Bambam'ı aldık. Vilma'yı aldık diye hatırlıyorum. Gel Fred. Hepsini çağıracağım zaten. 50 küsür tane. Aa bak, vahşet demi. Güzel. Bunlar getirebiliyormuş. Tamam Barney. Şu Vilma'yı da çağırayım da. Heh, aldıydım. Tam doğru hatırlıyorum. Da 50 küsür tane. Bunda da bak aynı şeyi getiriyorlar. Neyi gönderirsem aynı şeyi getiriyor. Şimdi Betty'yi çağırdık.
Envanter bu da aynı şey getirmiş. Tamam. Gönderiyoruz mesela 1000 ise 2000 getirmiş oluyor. Aynı şey. Hiçbir değişiklik olmuyor. Şimdi belki tam hatırlamamakla beraber şey diye hatırlıyorum. Bunları erittim. Evet erittim. Şimdi şöyle şu ikisini aldım. Şunu şunu tekrar koydum. Tekrar şunu çektim. Bir sıraladım şurayı. Şimdi burası araştırma masası değil mi? Çalışma masasından mı? Araştırma masası abi. Hani oğlum. Vahşet demi diyor. Vahşet demi ne lan? Ha şu tamam. O zaman bunları şey yapıyoruz. Presliyoruz. Şimdi şu. Attık. Tamam 20 tane kağıt ver en azından. Şimdi bunları göndereceğim bir yere. Şöyle ana yer yok. Ve biz bunların gel lan buraya. Bakır değil mi? Ver şunu. Bir şeylerini bir geliştirelim. İtemlerini. Sen şurayı ver bana. Alamadık diğerinden değil mi? Betty merhametsiz mezarcı yüzü ver bunu da. Fred'de ne var? Fred tam. Vilma bu da tam. Şuradan bakalım ya. Vilma 40 tamam doğru. Bu da 40 tamam doğru. Bu 28 kim bu? Barney. Çağır. Envanteri ver. Tamam. Bu kaç? 12. Çağır bunu bir. Oğlum sende hiçbir şey mi yok? Barney. Bam bam. Envanter. Ha aynı. Aa, bunda bu set var bir de. Ver bunu da şey yapalım. Çağır 28 Barney Betty. Bunda ne eksik ona bakalım. Ya, tabut değil. Kank sal beni bir. Ha şeye bakacağım bir de gelişimlerine bakacağım. Oğlum. Anasına satacağım ha. Ha yüzük yok. Yüzük tamam. Şimdi yüzde çok diye 10 uzmanlığı var. He, dur bakalım. Ben şimdi şunları bir halledeyim hemen. Evet şöyle bazı değişiklik yaptık. Şey yokmuş. Bir iki bir şeyimiz yokmuş. Bam bam ya buraya. Şu senin, şu senin, şu senin olsun. Fark etmez yani. Hani şunu da birine vereceğiz. Şunu birine vereceğiz. Ve bitecek çoğunun seti. <clears throat> Şunu da yanlışlamaya almışım birinden o şeyi de.
28 çağır bakayım Beti'yi. Bunda yüzük yoktu. Envanter yüzük verdik, tamam. Yok 40 mı? La oğlum bir çek git tabut 40. Bu 28 çağır. Bu 40. Bu 40. Tamam. Barniye envanter silahı yok.
My blood reserves run low.
Tamam. Aa, aha tam doğru tam doğru. Doğru. Şunlar fazla oldu birazcıkım. Yok, sıkıntı yok yani. Fazla olup olmamasında sıkıntı yok. Bunları ben bir hallederim. Şurayı da bir hallederim. 2K'ya 1,5K'ya yakında ben getirdiydim. Şimdi şurada ne getirebilir? Cevher tozu bilelim. Genel alan ganimeti. Aha. Lanetli demir. Buraya 540 lazımmış. Şöyle 419'u Vilma'yı gönderdik. Şu ikisini gönderdik. Toplamda 1500'er mi getirecek ki? Çok merak ediyorum. Kemik getirecek, cehennem borusu getirecek. Kemik işte işimize yarar. Av başlasın diyoruz. Demir amacımız bizim gönderme amacımız. Şu yün, iplik, parşömen. Aha. Bunu da buraya da dur la. Av başlasın dedik. Şunu gönderelim. Ortalama başarı şansı %62, 500 diyor. Şuraya tek kişi 300 diyor. Odun, talaş, ham iplik getirsin. Gölde ne getirecek? Ya taze balık. Taze balık olabilir aslında. Kalın post, kar çiçeği. Yani niye olabilir? Çünkü şeyden afet taşı. Anam. Dur bakayım. Birini bir seçelim. Bambamı seçelim. 5-6 tane. He, 3. Başarma ihtimali var mı? Dur. Şu aralara bakalım. Kükürt. Şu an lazım değil kükürt. Hani olduğunda kazacağız onu. Eyleme taşı. Genel alan ganimeti. Kağıt. He. Yer bulamadık daha. Buraya mı göndersem? Ha yok. Hayır. İptal et, iptal et. Dur, dur, dur. <laughs> Şaşırma dostum. Bir tane cevher tozu. Alas. Birini yok, birini buraya atamam. 670. Şunu seçtik. Başarma şansı %0. 0 mı? İkisinin de.
Oğlum niye göndereceğim o zaman sıfırsa? 500'de de %60 mı ne yaptıydı? Şu ne lan, yağma getiriyordur. Balık mı getirsek ki? Buraya balık. Buradan bam bam balık getirsin bize ya. Aynen balık, yağ. Yani işimize yarar bir yerde illaki. Annesini geç. Şura ne? Unutulmuş mezarlık mı? Haydut. Ben yine birini buraya göndereceğim, bir ekibi. Başarma ihtimali %0 diyor. Toz getirecek. Bileyleme taşı güçlendirilmiş kalas. Zart zurt. Şöyle Barney gönderilmedi mi? Ha, hepsi hava çıktı. Bir gün daha hava gönderdik. Bu videoda iki kere gönderiyoruz diye tahmin ediyorum. Evet. Demir farmından sonra geldik. Ve biraz daha tut tut tut. Bunları aldık. Şimdi burada 3-5 fazla vardı. Onları da koyalım. Şöyle şöyle nerede nerede nerede? Aa, diğer sandıkta mı lan? Annem. Şimdi. Aynen. Bunu aldık. Bunu yine koruz. Şimdi şunu da neydi? Şunları da kullanalım. Hop, nereye gidiyoruz lan? Şunu al. Buna daha hızlı hareket edebiliyorum. Şöyle şimdi. Evet. Kaç tane var? 500, 1000, 1500, 1750. 750. 1750 bölü 20 dediğimizde 87 tane şey çıkacak. Şundan çıkacak. Bu da 120 saniyede ebesinin hörekesi. 87 çarpı 2 desek 175 dakika. Ananı avradını satayım. Bu ne biçim iştir? Bir asır bunu bekleyeceğiz o zaman. Neyse. Bekleriz. Üretim. Hakimiyet değildi, üretim. Burada bir deri, simya, marangoz. Marangozu kurmadık mı biz aslanım? Basit çalışma değil, terzi değil, demirci. Ha, şunu kuracağız. 30. Bu ne oğlum ya? 32 tane demir külçe ne ya? Bunlar da falan parayla alamam mı ki? Deneyeyim ben bunu. Gidip geleyim. Evet, şöyle ocak zemini diye bir şey var. Bunu alacağım mecbur. Çünkü bu şey bizim yani lazım.
Can I interest you in your
Gümüş direnci. Pek ihtiyacımız yok. Onun avradını güneş doğuyor. Kim?
Break it, you buy.
Cevher. Cevherde de yok. Mesela bak bu adamda böyle adam akıllı bir şey de yok bize.
Check out the goods.
Neyse biz şimdi atıma bineyim. Lan oğlum tokatlarım vallahi sizi döverim. Kılıçtan geçiririm lan sizi. Neyse şu ocak zemini ben bir koyayım da yukarıya falan taşırım diye tahmin ediyorum. Şu gölgede ben bir koordinat navigasyonumu bir açayım. 20 metre sonra sola, 30 metre sonra kafanızın dikine, sonra solda kalacaktır. Hah, geldim evime, oh be. Navigasyon da iyi çalışıyor ha buranın. Şimdi şu ocak zeminini bir öğreneyim ben. Araştırma masası değil mi? Aa işte bu. Buna tıkladık. Tak. Ocak zemini araştırması. Bakıyoruz şimdi. Nerede lan? Zindan, mahzen, erzi, ocak. Ha. Ne istiyor? Taş tuğla, bakır külçesi. Anam babam sen öyle ufak şeyler istersen ben hemen yaparım sana ya. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Evet şimdi bir tane araç bulduk. Onu yağmaladık. Hani yandaki adamları öldürüp yağmaladık. Boğa olduğu gibi duruyor. Ne geldi bakalım. Taş süsler, taş süsler. İyi. Leş. Leş vallahi leş. Neyse şunları da al. Bir daha mı var? Yok tamam bu kadar. Yani yandaki askerleri öldürüyorsun ve bitiyor. Devam ediyorum şöyle hani tüccar müccar bir şeyler arıyorum. Harita açmaya çalışıyorum. Ya da böyle şeyler patlatmaya çalışıyorum. Neydi? Yük taşıyan kervanlar ha. Kervanlar. Ya da kervan benzeri. Bak buralara ilk defa geliyoruz neredeyse. Yani şurası mesela mezarlıkmış. Tam filan. Neyse bakalım ben azıcık gezeleyim. Evet şimdi. Muhtemel buradır diye tahmin ediyorum. Bir koyalım bakayım. Demirci aynen burası. Of demir baltalar. 9-9 da istemesin. Ne kadar güzel <laughs> olacak. Of.
Tabanca istiyor. Ona ne avradını. Demir tabanca bizde var mı? Yok. Ana üreteceğiz bize değil mi bunu biz? Kaç? 15. 3 seviye arttıracak. Gürzü yaparsak 6 seviye arttıracak. Bize 3 tane güçlendirilmiş halas. 9, 6. Anam. Vallahi billahi bunu yapmak ölüm lan. Sıradan topaz. Bakalım. Topazı yapacağız zaten ilk de. Şimdi 3 oldu. Ben şunları bir ayarlamaya çalışacağım. Evet şimdi gürz yapımına geçiyoruz efendim. Efendim uf ana. Bu da bu arada normal şey değilmiş ya. Benim bildiğim bir şey. Lan anasını satayım. Ya tamam. <laughs> Sinirleniyorum ya. Evet bunu kazandıydık diye hatırlıyorum. Mızrak canavarlara, ağaçlara. Bunlar herhangi bir şeye vermiyor. Ağaçlara. Bak ikisi de ağaçlara veriyor. 13-8, 13-8. Hiçbir şey yok yani arasında. Baltayı tercih ediyoruz efendim biz. 15-15 bitkilere. Bu ne diyor? Üçüncü seviye kale anahtarını kullanmak çeşitli eylemli. Aa dur merhamet. Oo hemen oluyor lan bu. Bunlar fazlalarını alalım. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Dur. Artık bunu atabilirim. Bunu birine veririm ya. Kaç oldu lan? 50 olduk. 50. 50 level. Şimdi. Aşama 2, aşama 3. Şunu bizi tokatlayacağız az daha. Şu ha afet taşı lazım bize. Şu lazım, şura lazım. Kanı takip et. Ben şuna bir gideyim de. Biraz şey bulayım ben sağdan soldan. Dur la. Ha bu arada 3 skill geldi bak. Bir de E'ye geldi. Ben onu görmedim. E ne yapıyor? Of. Ne yapıyor? Önündeki düşmanlara şaplak atarak %50 fiziksel hasar ver. Bunları geri it 1.2 saniye önce aciz bırak. Evet, mekana geldik de. Ha burayı şimdi hatırladım ben. Tamam. Şimdi hatırladım ben burada çünkü birkaç kere ölmüştüm. Şimdi hatırladım. Aga. Şimdi burayı da hatırladık. Evet şuraydı. Tamam. Bölgeler rahibesi Leandra. Şöyle bir canı fullleyip başlayacağım ben fight'a.
My blood.
Yani 16'ya çıkmış. 12'ydi herhalde bizim tekli saldırımız.
From my veins, I rejuvenate.
Tamam. Şimdi selamünaleyküm.
Light the dark shadow.
E skill lan bunda olmadı. Bayağı canını azalttık lan. Bak. Skill atmasını da engelliyor bu. Nereye geliyor? Anam. Şerefsiz. Oğlum bak ben güçlendim bak. Güçlendim ben. Şimdi şöyle. O bayağı canı azalmış. Bayağı değil. Bayağı azalmış. Neredesin? Neredesin lan, ortaya çık. Öldürecek lan. Lan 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 lan. Akıllı ol. Vallahi son anda öldürdük. Harbi silahın bu kadar mı etkisi olur la? Hadi bakalım, geçmiş olsun. Bir boss daha öldürdük.
I feel stronger.
Bir boss kaldı 47'den. Bir tane skill geldi. Matemli zambak diyor. Bakalım onun mekanında. Afet taşını açtık. Zaten amacımız bu ve şunlardı. Tamam şimdi şu kaldı. Yaşayan ölülerin zımbırtısı. Bir J'ye bastım. Hangisi? Şunun şeyi var. Kemik patlaması diyor. %40 büyü hasar verir ve sürücü kemik yanına dönüştürür. Lanetlilerin mıknatısı. Bunun ikisinin de bende şeyi var. Ama hangisi? Şunu açacağım ya. Yani bunu kullanacağım diyelim. Şimdi aşağıda temizleyeyim ben. Aşağıda çünkü iki kutu var. Yanlış hatırlamıyorsam onları da halledeyim. Ondan sonra Ölü Kral'a geçelim. Kanka buraya niye girmediniz siz? Neyse ben girerim ya. Neyse ben geldim buraya da. Oo. Yarı candayız ama. Da biz beni sal. Şunları kesersem kendi lehime adam çıkardırım. Tamam, güzel. Bence güzel ilerliyoruz. Oha. Ya bir anda canım veriyor ya, deliriyorum ya.
Regeneration.
İskeletlerin sayesinde.
Kalkanı açtı. Bir şey yapamayız şu an. En azından şunları keserek. Beni sal aslanım. Ay kalkanına tüküreceğim sana ya. Beni sal beni. <laughs> Beni sal kardeşim sal. Oğlum o kadar item yaptım lan. O kadar item yaptım. Vay şerefsiz. Ne biçim vuruyor yine ya. Öldür. Öldür güzel. Tamam güzel. Ben şunu da düşüreyim. Tamam. Başa baş kaldık aslanım. Canları bir çekelim. Canları ilk etapta çekelim. Şunların onun yani şeylerini kestikçe iskeletlerini ben skill pasif olarak kendimiz iskelet çıkartıyorum. Şş. Yanında çok fazla damage yedim lan. Oğlum 50 vuruyorsun ya. Şaka mısın bak. Beni sal. Şununla uğraşa dursun. Ben 15 can 15 can mı? Bakacağız. Yoksa 15 can 15 can mı? Birazcık can.
Blood sustains me.
Tamam güzel. Sal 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 sal. Tamam bayağı %10 can indirdik. Nereye gidiyorsun lan deli? Ben şunu alayım. Tamam 6 saniye 5 4 114 vurdu ya lan. Anana avradını kaç. Lan oğlum 40 canım kaldı.
Aha, arkadan vurdum. Halit miyim lan ben, arkadan vurdum. Halit'i yiyebilirdi arkadan vurmayı. <laughs>
New knowledge acquired.
Lekesiz kalp. Oh. Orağı açtık. Geç iskelet rahip, bunu da geç. Kötücül büyü puanı. Nerede? Şurada. Şu ruh yunağı. Kemik örtüsü 2 iyileştirir. Aa, bu iyileşsin. Neyse, bunları sıfırlama gibi bir ihtimalimiz var ya. Onun için sıkıntı yok. Şimdi Meredith.
Luminance, I veiled your girl.
Şş, bana ne oğlum, bak aramızdaki bir düşmanı ben eledim gittim. Ananı avradım. Blessed shoot mu? Dur. Şöyle baktığımızda 47'yi de temizledik. 50'den 2 kaldı. 53'e şöyle bir göz atalım, ne varmış? Uyanış sunağı diyor. Vampirlerin pasif güçlerle açmak ve güçlendirmek için kullanılır. He, bak burada daha farklı bir yere evriliyor. Şu ne? Dağ dehşeti. Kalın deri. Dağcı çantası 26. Ha, canı 13 yuva. Şu anki zaten 10 tutuyor bizim. Maden silver paraya da 300 dayanıklık obsidyen. Bu ne, sıradan cevherler. Sonra kuşatma golemi taşı. Bu neymiş lan? Ha, cevher kesim masası. Farklı farklı şeyler. Şuralara bakacaktım. Cevher tezgahı. Aha, tabancalar. Bu da burada açılacakmış. Ve milis yüzbaşıyı kesince Octavian'ı ve üçüncü aşamamız tamamlanacak. 4, 5 mi? Aynen 5 aşamamız var. Yo, 3, 4, ha 5 aynen. O zaman diyelim ki bu bölümlük bu kadar. Benim kendinize bakın. Görüşmek üzere.